Herkese merhaba. Yemekteyizde yapmak istediğim Boracini tarifimle sizlerleyim. Ön pişirme yaptığım nohutu düdüklüde tekrar pişirip istediğim kıvamı elde edip soğumaya bırakıyorum. Sosu için yeşil soğan, roka, dereotu, ceviz, badem, tuz, karabiber, ayvalık zeytinyağı, gümüşlü zeytinyağını rondodan geçiriyorum. İçi için gümüşlü zeytinyağı, pastırma, domates, tuz, karabiber eşliğinde güzelce soteliyorum. Haşladığım nohutları rondoya atıp tahin, limon suyu, 2 diş sarımsak, tuz, karabiber, kimyon, gümüşlü zeytinyağı ekleyip rondodan geçiriyorum. Yarışmada anlatmak isteyip de anlatamadığım kıvam buydu. Humus veya falafele malzeme ekleninceki kıvam değil, hamur kıvamı elde etmek istedim. Bir kase yardımıyla nohut hamurunu şekillendirip içine hazırlamış olduğum pastırmalı karışımı ve dil peyniri koyup buzdolabı poşeti yardımıyla top haline getiriyorum. Un içerisine tuz, karabiber, toz biber koyup karıştırıyorum. Hazırladığım topları önce una, sonra yumurtaya ve pankoya bulayıp önceden ısıttığım ayçiçek yağında kızartıp hazırladığım yeşil sos ile servis yapıyorum. Televizyon heyecanı, zamana karşı yarış, talihsizlik sonucu yemeği yakmam ve zaman kaybım nedeniyle olması gereken sunumumu yapamadım. Üzgünüm. İşte gerçek Boracini bu. Televizyonda gördüğünüz değil. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ve tekrardan tüm Yemekteyiz ekibine teşekkürler. İyi ki varsınız.
Mükemmel.